Ben bunu anlamıyorum, söylüyorum. Başbakan Erdoğan Türkiye'de interneti sansürlemektedir. YouTube ve Twitter platformları Türkiye'de kapatılıyor. A K P yerel seçimlerde ezici bir şekilde zafer kazanarak iktidarını sağlamlaştırıyor. Ülkenin kırk şehrinde oy sayımı sırasında elektrik kesintisi yaşanması da güvensizlik uyandırıyor. Tam şimdi. Ne yazık ki şanssızlık ama o kötü değildi. Sadece karanlıkta saymaya devam edildi. Erdoğan için oy verin. Erdoğan için oy verin. Erdoğan için bir tane daha. Erdoğan.
Sen seçiyorsun.
Erdoğan için. Sen. Evet. Ve duyduğum ve okuduğum her şeye göre söylemeliyim ki birçok Türk için A K P'deki yolsuzluk gerçekten umursamaz. Ya da Erdoğan'ın interneti sansürleyip sansürlemediği tamamen önemsiz, biliyor musun? Onları çok beğeniyorlar. Neden? Deniz altında bir tünel kazdı. Nasıl yapıyor? Yalnızca bir çay kaşığıyla.